Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Daha önce gelmediğim bir noktadayım. Adana'nın Kozan ilçesindeyim. Her böyle sokağında tarih kokan bir şehir. Ama bu şehir ne ile meşhur? Ciğerleriyle, sakatatlarıyla meşhur. Şimdi sizi öyle bir noktaya götüreceğim ki kelleler, paçalar, şırdanlar, mumbarlar havalarda uçuşuyor. Hem de böyle asırlık bir hanın içerisinde. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin, videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Murat kolay gelsin.
Teşekkür ederim Niyazi abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ediyorum, çok sağ ol.
Nasıl işler güçler?
Devam mücadele. Senin için çok güzel bir hediye paketimiz var. Lezzet paketimiz var.
Görelim bakalım.
Ve 8 saat fırında pişmiş toklu kellesi.
Fırında kelle yaptın.
Aynen öyle abicim, aynen.
Şimdi tokluyu bir açıklayalım. Toklu kellesi ne demektir?
Toklu kellesi koyunun 6 aydan büyük olan uzuvlarından yapılıyor. Kellesinden yapılıyor. Bunu yaklaşık 8 saat fırında pişiriyoruz. Taş fırında pişiyor abi. Bunu soğuk olarak yiyenler de var. Ama genellikle Sivas bölgesinde, bizim bölgemiz sıcak fırında seviyorlar. Kuzu olarak daha küçükleri de var.
Normalde bunu böyle çekiçle ayıranlar var. Sen onlardan değilsin.
Yok. Biz çekici en sonunda kullanıyoruz.
Bunu böyle elinle.
Beynini isteyen olan arkadaşlarımız oluyor. Dil bölgesini, göz bölgesini ayrı ayrı ayıklıyoruz. Bu şekilde.
Fırında kaç saat pişti dedin?
8 saat. 8 saat pişiyor abi.
8 saat.
Fiyatlarımız da gayet makul.
Fiyatını da öğrenelim. Böyle bir kelle ne kadar?
Total olarak böyle bir kelle yanına tüm malzemeleriyle beraber 50 lira.
Bunlar yanında ikram 50 TL.
Aynen.
Peki kuzu kelle isterlerse 35 lira.
Kuzu kelle 35 lira. Aynen 35 lira. Yaklaşık bu kellemizde 3 kişi rahatlıkla doyabiliyor. Şimdi şu etlerimizi şöyle gördüğünüz gibi tek tek ayıklıyoruz tabağımıza. Şimdi sana birazdan bundan bir atom yapayım abi ben.
Atom hazırlayacaksın.
Evet.
Çürük denilen yerleri ben açıklayayım. Çürük dediği zaman kellenin daha çok yanakları demek oluyor aslında.
Aynen. Şu bölgesi bana siyah yerinden olsun diyen amcalarımız, ablalarımız var yani. Siyah yeri burası. Ama tabii dil aşıklarını da unutmamak lazım. Dil kellenin en güzel, en önemli uzuvlarından birisidir.
Paçaya da yakışır. Paçanın içine de girer.
Tabii. Biz sana şimdi şuradan şöyle bir sana bir atom hazırlayalım abi.
Olay bu. Şimdi atom mu yapacağız?
Şimdi abi yanakları aldık. Şu şekilde.
Soğanlarımızı aldık.
Buradan söğüş soğan giriyoruz içine.
Aynen. Soğanlarımızı aldık. Soğanlarımızdan önce kellenin en çok lezzet katan ürünü kimyonumuzu attık. Hafif tuzumuzu attık. Sonra isteğe bağlı domates.
Domates girelim. Ama çok fazla girmeyelim ki ekmeğimizi ıslatmasın.
Tabi, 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 tabi.
Bu da tamam.
İstersen seven müşterilerimiz için <laughs>
Atalım. Acı severiz.
süs biberi katıyoruz.
Şöyle gösterelim.
Aynen.
Olay bu.
Aynen öyle.
Şimdi az önce söylediysek tekrar edelim.
Ve son olarak da şöyle bir yine
Toplu kellesi isteyenler ne kadar ödeyecekler?
50 TL.
50 TL.
Yanlarındaki tüm bu servislerle beraber 50 TL
Bunlar da ikram.
ödüyorlar. Aynen şöyle.
Yanında da şalgam içerse ne kadardı?
Şalgam içerse şalgamımız da 3 lira.
3 lira.
Ayranımız da 3 lira.
Bir kelle iki kişi rahat yer mi?
2 kişi rahat yer, 3 kişi de rahatlıkla doyar.
Maşallah.
Aynen.
Atom bu mudur? Şöyle bir gösterelim.
Atomumuz hazır abi şöyle.
Hadi bakalım. Artık tadım zamanı.
Aynen.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Afiyet şeker olsun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Adana'nın en büyük ilçelerinden bir tanesinde Kozan'dayız. Benim de Kozan'a ilk gelişim. Kozan'a daha böyle gelir gelmez Murat'ın yanına geldik. Murat'a dedi ki bana ne hazırlayacaksın? Sana sürprizim var dedi. Böyle bir kelle yaptırmış. 7-8 saat fırında pişti dedi. Lokum gibi olmuş olacağını düşünüyorum. Çünkü 7-8 saat fırında kalan bir şeyin zaten kötü olma ihtimali yok. İkramları aynı Adana şehir merkezi gibi bol bol. Adanalı olunca tabii, Adana'da olunca şalgamla masada yerini aldı. Şimdi Atom adını verdiği ürün burada. Normalde böyle bir şey burada yok. Kelleyi alıp gidebiliyorsunuz ya da kellenizi alıp burada yiyebiliyorsunuz. Kelle servisi bir iki kere söyledim, ben de söyleyeyim, 50 TL. Yanında bu ikramlar dahil. Bir de şalgam içerseniz 53 TL. Burada iki kişi, hatta bazen 3 kişi karnınızı doyurup gidebilirsiniz. Şimdi şöyle atomun içini ben tekrar bir göstereyim Fatih. Atom burada. Genelde yanak etlerini kullandım, siyah taraflarını. Ama siz istediğiniz şeyleri içiyle doldurabilirsiniz. Şöyle ben ilk lokmayı bir alıyorum. Şimdi kuzu kellesi ya da toplu kellesi benim için aslında çok büyük bir farkı yok. Zaten bir tanesi 6 aylıktan küçük hayvan, diğeri 6 aylıktan büyük hayvan demek oluyor. Kuzu kellesi alırsanız fiyatı biraz daha makul, 35 TL'ye kadar düşebiliyor.
Aynen, aynen.
Neden? Çünkü daha küçük kelle oluyor o zaman.
Daha küçük et oranı
Ama ben bunu da alırım, bunu da yerim. Böyle güzel de bir aroması var, güzel bir kokusu var. Şimdi kimyon attık, belki diyebilirsiniz ki kimyon tüm kokuları bastırmadı mı? Eğer kötü bir koku olursa onu kimyon dahi bastıramaz maalesef. Tabii ki koku örtücüdür ama hani çok kötü kokan kötü bir şeyi de çok örtemezsiniz kimyonla bile. Bence çok da güzel bir kokusu var. Şöyle ben bir lokma daha alacağım. Kelle sevenler gelsinler burada mutlaka bunu denesinler. Ama sakın tek gelmeyin. Bunu tek başına bitirmenizin imkanı yok. Şimdi bunu şöyle bir kenara bırakalım. Fatih istersen bir yaklaş. Böyle burada kellenin yanağı, dili, dil altı, dil arkası var. Şurada gördüğünüz zaten dili. Hemen burada şöyle göstereyim. Bu da dilinin arkası.
Şöyle sürpriz olarak beyninde kadar.
Burada da şöyle kreması, değil mi? Kellenin kreması.
Aynen, aynen.
Beyin geldi. Beyin geldiyse onun hakkını verelim. Bu çok güzel bir şey ya. Şöyle yine alıyorum. Bunu İzmir'de söğüşçüler en son böyle dokunurlar. Ekmek arasında söğüş yaparken. Buna da söğüşün tereyağı derler. Gerçekten de bence öyle. Böyle boğazınızdan akıp gidiyor. Yani servis güzel. Fiyat da bir kelle için, bir toplu kellesi için gayet iyi. Ne demiştik? Böyle Adana'dayız. Şalgamımız var demiştik. Ben bu şalgamın da tadına bakacağım. Ama ondan önce şöyle bir şalgama rengini veren kara havuçla başlamak istiyorum.
Niyazi eski usul bardak da getirmişler bu bardak.
Evet.
O çocukluğumuzdaki bardak değil mi?
Biz öğrenciyken, biz küçükken şalgamcılarda sıraya girerdik. Sıra gelince bize bu şekilde şalgam verirlerdi.
<laughs> Bu.
Şimdi bu bardak ortadan kaybolmuştu ama yıllar sonra görünce gerçekten güzel oldu. 3 liraya da böyle bir şalgam bardağı size burada ikram edilecek. Bunun çok güzel bir hikayesi var. Şalgam Adana'da yapılıyor ama Karahavuç Karaman'dan geliyor. Böyle bir enteresan bilgi var. Ben şöyle yine siyah yerlerinden şöyle bir iki lokma atıp artık bu videonun sonuna geldik demeye hazırlanacağım.
Kiran bak şuraya kaçırma ya. Şu yanak eti herhalde.
Burası.
Of, en değerli yer işte.
İşte az önce konuştuk Murat'la, çürük isteyenler, daha yağsız et isteyenler kellenin genelde yanaklarını tercih ederler.
Hı.
O da işte bunlardan bir tanesi. Çok iyi.
Murat, eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Instagram adresleri var.
Paça.
Burada paçahan, şırdan, kelle, paça, mumbar, öğlen de ev yemekleriyle başlıyorlar. Neredeyiz? Adana'nın Kozan ilçesindeyiz. Kozan'da da Irmak Caddesi'ndeyiz. Irmak Caddesi'nde zaten gelince kime sorsanız gösterecek. Çok enteresan bir bilgi daha vereyim. 24 saat açıklar. Burası hiç kapanmıyor. Gelsinler, görsünler, denesinler diyorum. Eline koluna sağlık. Şu ortaya kanal logosunu bırakıyorum. Buraya tıklayarak kanalda destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sağa sola iki tane video bıraktım. Onların da keyfini çıkartın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Adana'sız, kellesiz kalmayın.